Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Gaziantep'ten ve her zaman olduğu gibi verdiği hizmetin en iyilerinden birinden, Davet ve Kardeşlik Birliği'nden seslenmekteyiz. Yanımızda kurucu müdürümüz Muhammed Talha Özdemir Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve özellikle bu hizmeti verirken tercih edilme sebepleri nelerdir? Bunlarla ilgili bilgiler alacağız. Merhaba Muhammed Talha Bey, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ettim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Şimdi efendim, burada verilen hizmetler, katkılarımız, özellikle tercih edilme sebeplerimiz ve hizmet kalitemizden tabii ki söz edeceğiz. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Muhammed Talha kimdir ve kaç yılından beri bu çalışmaların içerisinde yer almaktasınız efendim?
Muhammed Talha, 1981 Kilis doğumluyum. Yaklaşık 25 yıldan beri Antep'te hizmet yapmaktayım. İlahiyat ve uluslararası ilişkiler de okumaktayım. Teşekkür ederim.
Şimdi efendim, burada verilen hizmetleri biraz açacağız. Burada sadece ilmi çalışmalar yapılmamakta. Bununla birlikte ne tür hizmetler vermektesiniz? Biraz değerli izleyicilerimize paylaşalım. Yani Davet ve Kardeşlik Vakfı'na ya da derneğimize gelen gençler sizden ne tür hizmetler almaktadır efendim?
Evet, özellikle bizler İslami ilimlerde ağırlık vermekteyiz. Şu anda ılımlı İslam, radikal İslam, sol İslam, farklı farklı standta İslam'ın veya dinimizin amaçları tamamen saptırılmış. Bizler ise vahyi olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu saf, temiz, arı, duru olan, içerisinde ne bir şey karıştırılmış ne bir şey çıkartılmamış olan saf İslam'ı tanıtmak için gayret sarf etmekteyiz. Özellikle bu noktada Pınar'ın kaynağından yetişecek, Pınar'ın kaynağından suyu alacak insanlar yetişmesi için özellikle Arapça kurslarımıza, medreselerimize, Kur'an kurslarımıza, hafızlıklarımıza o noktada çok ciddi önem vermekteyiz. Bununla beraber halkın tüm katmanlarından, çocuktan, bayandan, lise, ortaokul, üniversite, gençlik, esnaf çalışmamız yer almaktadır. Burada yaklaşık 125 tane ders grubumuz bulunmakta. Bu 125 ders grubumuz haftada bir araya gelmekte. 5 kişiden 8 kişi arası. Bu kardeşlerimiz Elif Ba'dan başlayarak tefsir, hadis, siyer, fıkıh, güncel meseleler, İslami ve Müslümanın alması gereken ne varsa bunları almaktadırlar.
Ve karışıksız net.
Ve karışıksız ve net. Burada kişilerin, kurumların, vakıfların, derneklerin tapu haline getirilmeden Kişileri Allah'tan ve peygamberden direkt tanıştırarak doğru biz değiliz. Sahih olan biz değiliz. Bizler hata yapabiliriz. Kurum olarak, dernek olarak, vakıf olarak yanlış yapabiliriz. Fakat yanlış yapmayacak olan bir şey varsa o da Kur'an'dır, sünnettir, nebevi metottur. Özellikle bunları öğretmeye gayret sarf ediyoruz. Bunun yanında özellikle semt kurslarımız, Gecekondu mahallesinden doğudan buraya göç etmiş olan insanlarımız, orada bize ulaşma imkanı olmayan insanların ayağına bizler gitmekteyiz. Gündüzleri bayanlar, çocuklar, geceleri de erkekler olmak üzere orada dini, İslami, milli ve vatan aşkı, sevgisini oradaki insanlara aşılamaya çalışmaktayız. Büyük organizasyonlarımız olduğunda konferanslarımızdır, kermeslerimizdir, yürüyüşlerimizdir, mitinglerimizdir.
Gelip gidemeyen özellikle
Oraya taşımalı sistemden oradaki insanları buraya getirmekteyiz. Özellikle gençlerimize aktiviteler sunmaktayız. Kır gezileri, spor yürüyüşleri, futbol turnuvaları, koşular, geziler ve bu noktada da gençliğimizin revaçta olduğu ve gençliğimizin özellikle aşkı, şevki olmuş alanları da boş bırakmamaya gayret sarf etmekteyiz. Bayanlar çalışmamız ciddi bir yeri kapsamakta. Özellikle Genç Yarının Anneleri projesi kapsamında bir yeni kurs açmış bulunmaktayız. Bu kursumuzda 60 tane yatılı öğrencimiz bulunmakta. Ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bizim Arapça kurslarımızda, medresemizde yaklaşık 220 erkek, 60 tane de bayan kalmakta. Buradaki öğrencilerimizin A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını vakfımız karşılamaktadır. Yeme, içme, yatma, konaklama, A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını karşılamaktadır ki bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bırakmış olduğu ilmi miras daha ileri nesillere taşınabilsin.
konaklama taşınabilsin diye. Şimdi verdiğimiz bu hizmetleri bir sınıflandırdığımızda medrese çalışmalarımız var, gençlik çalışmalarımız var, sosyal aktivitelerimiz var ki bu sosyal aktiviteler gençliğin aynı zamanda sadece bilimsel beyin gelişmesini değil, fiziksel gelişmesini de sağlayabilecek çalışmalar içindesiniz. Bunun dışında yine semt özellikle çalışmalarımız var ki biraz evvel sizin de ifade ettiğiniz gibi size ulaşamayan, yoksul, imkanları olmayan insanlara siz bizzat orada ulaşıp onların da bu çalışmaların içerisinde yer alabilmesi için taşımacılık sistemiyle de birlikte hizmet vermektesiniz. Ve bunların en önemlilerinden bir tanesi de bay ve bayan yaklaşık 280 tane öğrencimizin tüm hizmetlerini aldıkları ve bu hizmetler karşılığında bir şey ödemedikleri bir çalışma yapıyorsunuz. Yani konaklama, yemek, biraz evvel yaptığımız özel sohbette de söylediğiniz gibi zaman zaman memleketlere gidebilecek otobüs biletine kadar, üst başlarına kadar sizler tarafından karşılandığını söylediniz. Şimdi bu yaptığımız çalışmalar evet Gaziantep'in birçok noktasında var. Bildiğim kadarıyla 18 değişik noktada bu hizmeti veriyorsunuz.
Evet.
Ve Türkiye geneline baktığımızda nerelerde ve kaç değişik noktada hizmet vermekteyiz?
25 ilde bulunmaktayız. Merkezimiz İstanbul'dur. Genelde medrese kültürü, medrese ağırlıklı çalışma olduğundan dolayı Doğu'nun ekseriyet illerinde bulunmaktayız. Antep'in tüm ilçelerinde bulunmaktayız. Doğu'nun bazı illeri ve ilçelerinde de bulunmaktayız. O noktada özellikle bizim çalışma sistemimizde ulusal, ülke veya il bazlı değil, ümmet düşüncesi en önemli noktamızı oluşturmakta.
Hakimdir.
Özellikle Filistin'de, Mısır'da, Rabiatül Adeviye'de, Suriye'de, Uzak Doğu ülkelerindeki açlıkla, yoksullukla pençeleşen Müslüman halk, buna benzer bir şeyler olduğunda bizler yine meydanlara çıkmakta. Rabiatül Adeviye'nin bir benzer motifini Antep'te de inşa etmiş olan bir kurumuz. Öbür sivil toplum kuruluşlarıyla beraber. Onun için biz sadece ilmi, sadece gençlik, sadece bayan değil, ümmeti kapsayan bir çalışma içerisindeyiz.
Tümünü kapsayan.
Yani Mısır'da bir Müslümanın derdi olduğunda onun derdini paylaşmak, bir Gazze'ye bomba atıldığında acaba ben Gaziantep'teki Müslüman olarak oraya ne yapabilirim min gayreti içerisinde olan bir kuruluşuz.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Gaziantep Şahinbey'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün ve verilen hizmetlerin en iyi şekliyle uygulandığı Davet ve Kardeşlik Vakfı, aynı zamanda Ayder Derneği'nden sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz ve mutlaka görülmesi, tercih edilmesi gereken bir mekan olarak bizler de size burayı tavsiye ediyoruz. Verilen hizmetler kendileri ve eğitimci özellikle kadrosuyla tanıştığınızda, bu hizmeti aldığınızda hizmet kalitesinden mutlaka sizler de farkına varacaksınız ki mutlak görülmesi ve tercih edilmesi gereken bir mekan. Efendim, bize ayırdığınız zaman için size çok teşekkür ediyorum.
Asıl ben teşekkür ederim.
Size çalışmalarınızda büyük başarılar diliyorum ve arkadaşlarınıza, dostlarınıza bu konudaki çalışmalarınızda tekrar tekrar başarılar diliyoruz efendim.
Şeref verdiniz, teşekkür ettim.
Değerli izleyicilerimiz, Gaziantep'ten Davet ve Kardeşlik Vakfı'ndan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.